Balkanlardaki tüm yağmur bulutları geldi. Kamil gelemedi.
Ay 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 ay.
Lan kes!
Buldum.
Ne bileti bu?
Anana git sor.
Otobüs bileti falan mı?
Senin kafanı
Bilim fuarında bilet buldum. Hem de hepimiz için. Bu harika.
Ben o fuarı çok merak ediyordum.
Bize ne?
Sağ olun arkadaşlar.
Ver bir bakayım bileti.
Lan oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Vallahi sizi teker teker belanızı versin.
Meteoroloji uzmanı oldum başımıza.
Bir hayri.
Sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Lan bağırma.
Oldu.
Ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı?
Oluk oluk su akıyor. Boşa gitmesin diye şurada küçük bir baraj yaptım.
Yok ya.
Biraz da içme suyu ayırdım. Devam ediyor. Abi, yardımınıza ihtiyacım var.
Bana ne oğlum?
Abi.
Ananı atla kaçırıyor.
Yoldan aksın, boşa mı gitsin bu kadar su?
Ah, boş ver Akıncığım. Su akar yolunu bulur.
Sen bildiğin malsın.
Anladım. Karıncalarla yeraltı sularını keşfedeceğiz. Bırak kuyu açacağız. Tıpkı köylerdeki gibi.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin valla koma sokar.
Yanlış anlamışsın Hayri. Karıncalarla birlikte buraya büyük bir baraj yapacağız.
Ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Zaten mahallemize tarihi bir su yolu yapma zamanı gelmişti. Bu büyük eser bizi kuraklıktan kurtaracak. Su yolumuz için en güzel malzemeleri kullanacağız.
Elimizdeymişken gökdelen de yapalım mı Hayricim?
Onu da yaparız Kamilciğim.
Yumak gel oğlum buraya.
Ne var lan Geblo?
Bunu Sevim'e götür. Tamam mı oğlum?
Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya?